Herkese merhabalar. Şimdi size inanılmaz lezzetli, güzel bir kısır tarifi vereceğim. Bütün ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla anlatacağım. Lütfen siz de videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ve hemen tarife geçeceğim. Şöyle görüntüsüyle de şahane, tadıyla da şahane güzel bir kısır tarifi olacak. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak ve puanlayarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. 2 su bardağı köftelik bulgur kullanıyorum. 2 çeşit köftelik bulgur var. Biri çok ince köfteler için, biri de kısırlık, böyle birazcık daha iri olanı. Ben birazcık daha iri olanı kullanıyorum. 2 su bardağı köftelik bulgurumu, yani kısırlık bulgurumu kabıma aldım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Daha sonra kaynar su ekliyorum. Ne kadar koyduğumu hepsini yazacağım. Açıklamalar kısmına da yazacağım. Buradan da anlatıyorum. Püf noktalarıyla anlatıyorum. Kısırı çok kuru seviyorsanız 1 su bardağı yetiyor. Veya daha ıslak seviyorsanız, böyle çok yumuşak lapa gibi seviyorsanız 2 su bardağı su ekleyebilirsiniz. Ben böyle tane tane güzel bir kısır seviyorum. Onun için 1,5 su bardağı su, 2 su bardağı kısırlık bulgur için yeterli geliyor. Bakın şöyle alttan suyu da görünüyor. İyice karıştırıyorum. Hiçbir tarafı ıslak kalmayacak şekilde. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz. En az 15 dakika, en fazla yarım saat kalabilir bu şekilde. 15 dakika dinlendireceğim. Bu arada sosunu hazırlamak için ben bazen çiğden de yapıyorum sosunu. O şekilde de çok güzel oluyor. İşim varsa, acelem varsa ve hemen lazımsa 5 dakikada çiğden koyduğum zaman da çok güzel oluyor. Öyle bir tarifim de var, izleyebilirsiniz. Şimdi ben 3 yemek kaşığı domates salçası koydum. Arkadaşlar eğer biber salçanız varsa 2 domates 1 biber koyun. Biber salçam bitmişti. Ben hepsini domates salçası koydum. Hiç fark etmiyor. O da inanılmaz lezzetli oluyor. Güzel yaparsanız güzel olur. 1,5 yemek kaşığı pul biber ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim. Tuzunu da ekledim. Tuz da mutlaka salçaya da tuz koyun. Çünkü salçalar tuzsuz oluyor. Çok lezzetli olmuyor. Kısırın tadını bozuyor ve bir diş sarımsak, sarımsak büyük olduğu için bir diş koydum. 2 diş de koyabilirsiniz sarımsağınız küçük ise. Salçayı iyice kavuruyorum. Çok iyi kavuruyorum.
Salçayı kavururken mutlaka 2-3 yemek kaşığı kadar su ekleyelim ki salçamız çözülsün. Böyle top top kalmasın. İyice kavurduktan sonra su ekledim. 3 yemek kaşığı kadar su ekledim. Çözülmese daha fazla da ekleyebilirsiniz. Buraya kesmedim, hızlandırdım arkadaşlar. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi salçamın çiğ kokusu çıkana kadar iyice kavurdum. Kavurduktan sonra ocaktan aldım. Bu arada bakın bulgurumuz da suyunu çekmiş, üzerinden tabağa alıyorum. Burada iyice açıyorum, daha sonra tepsiye koyuyorum. Görüntüsünü göstermek istiyorum arkadaşlar. İçli köfteyi de böyle yapıyordum. Hatırlayanlar varsa, izleyenler varsa içli köfte tariflerimi. Birçok kişi bu tariflerimi denediler ve birçok satışta yaptılar. Eminim buradan da püf noktalarını anlatıp sanki hiç ben söylememişim gibi kendileri anlatırlar. Hiç sıkıntı değil. Herkes yapsın, herkes öğrensin arkadaşlar püf noktalarını. Verdiğim su miktarı yeterlidir. Böyle diri diri olduğuna bakmayın. Bütün suyunu çekti. Şimdi bütün baharatlarıyla, salçasıyla, sebzeleriyle çok muhteşem bir kısır olacak. Bütün salçamı ekledim. Tavanın dibini de iyice sıyırıyoruz. Bu şekilde bırakmıyoruz. Biraz bulgur tavaya koyduktan sonra bu şekilde iyice sıyırıyorum. Sıcak olduğu için salçamız biraz kaşıkla eziyorum. Daha sonra ellerimle karıştırıyorum. Yani eldiven takmak istiyorsanız takabilirsiniz arkadaşlar ama elinizin lezzeti yemeğe geçmeli. Elimiz temizdir. Sürekli çeşmenin altında ellerimizi yıkıyoruz. Elimiz plastiklerden çok daha sağlıklıdır. Çiğ köfte gibi yoğurmuyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi ellerimle mıncıklıya mıncıklıya kısırı hazırlıyorum. Bu şekilde bütün salçayı iyice yediriyorum. Çiğ köfte gibi olmuyor. Yani çiğ köfte gibi yoğurmayın arkadaşlar. Çiğ köfte ayrıdır, kısırlık ayrıdır. Bakın iyice mıncıkladım. Kısırlar birbirine yapışıyorsa, bulgurlar birbirine yapışıyorsa kısırınız olmuş demektir. Bir demet dereotunu, bir demet yeşil soğanını ve bir demet maydanozu küçük küçük doğrayıp ekledim ve bunları da mıncıklayarak, iyice yedirerek, yoğurarak değil arkadaşlar. Suyunu çıkarmıyoruz. Yani yeşilliklerini suyunu çıkarmadan karıştırıyoruz. Sadece görüntüde elim gördüğünüz gibi siz de bu şekilde yapın. Bu şekilde yoğurduğunuz kısırın tadını inanamazsınız. O kadar lezzetli oluyor. Yoğurduğunuzda suyu çıkıyor ve çiğ köfte gibi oluyor. Çok böyle yapış yapış bir kısır oluyor. Bunları iyice yedirdikten sonra diğer malzemelerimi ekliyorum.
Malzemeler tamamen tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben ve çocuklarım bu şekilde çok seviyoruz ve herkese bu şekilde yediriyoruz. Herkes çok seviyor. İki büyük salatalık küçük küçük doğradım. 2 domates ve 5 demet göbek salatam vardı. Pardon, 5 yaprak göbek salata vardı. Onu da küçük küçük ekledim, doğradım. Kıvırcık veya marul da koyabilirsiniz. Veya hiç marul, kıvırcık, göbek koymadan da bu kısırı aynı şekilde aynı lezzette yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı nar ekşisi koydum. Limon ve nar ekşisi birlikte eklemeyin arkadaşlar. Tadı çok kötü oluyor. Biz sevmiyoruz öyle. Yani güzel olmuyor. Tadını bozuyor. Limon nar ekşisinin tadını bozuyor. Ama tabağınıza aldığınızda tabağınızda dökebilirsiniz. O şekilde daha iyi olur. Çünkü burada birleşince güzel olmuyor. Yine de tercih sizin. Tekrar karıştırdım. Ezmeden karıştırdım. Ve tabağıma aldım. Yanına da bir şeyler yapmıştık. Ve bu şekilde yanına limonu da koyduk. İsteyen limonu da afiyetle yiyebilir. İsteyen bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor gerçekten. Bu kısır tarifimi deneyin. Yıllardır bu şekilde yaparım. Dediğim gibi bazen aceleme geldiği zaman salçayı çiğden de koyuyorum. O şekilde de inanılmaz lezzetli oluyor. Güzel oluyor. O tariflerime de bakabilirsiniz. Birçok videom var. İçli köfte, mantı videolarım var. Çok faydalı videolarım var. Bakıp izleyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.